Sonuç?
Sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun?
Sen bana niye soruyorsun?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap ver.
Nasıl soruya soruyla cevap vermiyor?
250. Bu kaçlık? Daha güçlü ama kapışalım istiyorsan. <laughs> Hadi eyvallah.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Işık var, ışık bak ışık.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol.
Köpeğe bak kaçıyor la. Oğlum sen benim üstüme geleceğini benden kaçıyorsun.
Aman tanrım dedi. Ananı
Anam çok korktum bir anda. Acayip korktum. Acayip korktum.
İyi ki hızlı gitmiyordum ha. Kondik diyecektik yoksa. Aha vuruşmuşlar.
İncinmişsin dedi. Ne dedi? İncinmişsin dedi.
Çok da bir şey yok ya. Ulan çizik bile yok. Tozu bile üstünde duruyor anasını satayım. Çat.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Bir şey mi oldu kardeşim? Ha, okey. Bir interkom alsan hiç öyle durmayacaksın, uğraşmayacaksın. Al KN Master'dan bir interkom, böyle yolda durmana gerek kalmayacak. Bizi de tribe sokma. Bir şey mi oldu diye. Cigürü buli. Dırırırırırırt. Nay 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 nay.
Tekirdağlı Bay Tayfun.
Hoppa. Dırırırırırırt. Nay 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 nay. Ciguri mukuri. Ha.
Biraz ne oldu? Efendim canım, bir cisim yaklaşıyor.
Yayalara yol verin arkadaşlar. İnsanlık görsün bazıları. Selamünaleyküm. Geçmiş olsun, hayırdır hocam? Geçmiş olsun.
Gaz basıyor da çalışmıyor ya. Motor arıza bir şey de vermiyor.
Allah Allah. Benzinin var mı? Benzinin var mı?
Benzini falan var.
Niye öyle yapıyor ki?
Akü bitmiş galiba senin. Akün bir tek.
Eşyol eşekler. At.
Akün ateşlemiyor.
Ha, <laughs> evet. <laughs>
Ya. Bu da çalışmıyor.
Kalkmıyor.
Bu niye çalışmıyor? Bunun çalışması lazım ama.
Kaldır. Kalkmıyor. Kaldır. Ya kalkmıyor diyorum, kaldır diyor.
O da yapmıyor aynen. Ateşlemiyor. Çekici çağır en iyisi, servise götür. Tamam, geçmiş olsun hocam, kolay gelsin. Eyvallah. Dayı sen ne yapıyorsun ya oradan oraya?
Oho. Hani marjinal bizdik? Ne yapıyorsunuz lan siz?
Hayret bir şey ya. Bir de iki tane minibüs denk geldi. Önleri bomboş, al. %70 trafik varmış bu akşam. %69'u Avcılar yönünde zaten.
Yavşak şimdi nasıl olurdu acaba? Ne haber abi? Falan diyor. Vay kardeşim.
Kuşa bak la, uçmaya üşeniyor anasını satayım. Taktik güzel ha. Geldi en sağına, laps diye en sola kafaya koydu. Bastı gitti ya la. Hocanca biz geldik ya. <laughs> Dayın dünyadan haberi yok ya, o baygın hep. He? Bekliyoruz işte, onu söylüyoruz ya. Mobil ödeme olacak. Bırak dayı bırak. Amına koyayım. Yok yok, yapıyorum ben. Bu biraz ters biraz, ben yapıyorum abi. Olsun abi, bırak. Uygulamada sıkıntı var galiba. Kartla ödeyip geliyorum. 9 numara mı bu? Ya yaşlı başlısın diye bir şey demiyorum. İsteksiz sakat çocuk doğru. Dayanık ki doya hesap. Eyvallah. Bak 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 ya. O nedir abi böyle ayakların yerde gitmek?
Oradan kırmızı, bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim, bu yola geçtim. Adam beni çarptı.
Milyonluk Mercedes'e binersin ama trafikte 200 bin liralık Kymco'ya yenilirsin. Bu işler böyle. Bu 34 ML plaka. Bir şey tamamlamak isterdim ama şimdi araya bir ses daha koyup tamamlamıyorum, demiyorum bir şey.
Harf alayım. Beşinci harfimiz efendim. Harf alayım.
Siz tamamlayın.
Altıncı harf.
M nokta L ne olabilir?
Harf alayım. Recep Bey bir tane kaldı. Harf alayım.
Tahminleri alalım.
Son harfimizdir.
Mil olabilir, mol olabilir, alışveriş merkezi anlamında.
Buyurun. Neymiş?
Aklımda da bir şey var ama.
Katil ya. Sağdan sola laps diye atlayabilir derken bak atlıyor işte. O yüzden bu tarz arabaların geldiği birleşim yerlerinde ne yapıyoruz? Kendi totomuzu koruyoruz. Motoru yıkatacağım ama hafta sonu yağmur geliyor. Cam leş gibi oldu. Deveye sormuşlar boynu niye eğri? Nerem doğru ki demiş. Bizim motorda misal. Cam kirli de sanki geri kalan yerler temiz anasını satayım. Her yer leş gibi. İnanın vaktim kalmıyor ya. Fırsatım kalmıyor. Kondik ya, ne biçim atladı öyle yola. Far görmüş tavşan gibi oldu sonra. Durdu geriye gitti de devriliyordu az kalsın. Allah korusun. Yanaşmayayım da arkadaş tedirgin oldu biraz, aynadan çok bakıyor. Önüne baksın. Gel hocam gel. Gel gel. Ha tamam. <laughs> Hadi eyvallah. Allah'ım bu ne motor trafiği sabah sabah. Allah korusun bir şey olacak bunlardan ha. Motorla gitmek de sıkıntı oldu ha. Yamyamlar çoğaldı bu yazlık. Tatlı su motorcuları çıkmaya başladı. Karda, kışta, yağmurda süremeyen delikanlılar şimdi sıcak havada Uğur Böceği gibi artistik yapmaya başlıyorlar.
Ataköy.
Ataköy'e.
Evet. Yedi Atatürk Havalimanı değil.
Ne varmış ya?
Atatürk Havalimanı.
Atatürk Havalimanı. Senin terse dönmen lazım.
Terse mi dön?
Basın Ekspres'e çıkıp Atatürk Havalimanı'nı takip et.
Sen çok yanlış yere gidiyorsun. Ankara bu tarafta. Dön böyle.
Sen yine geldin mi?
Geldim, kör müsün?
Niye dileniyorsun kız?
Ay dilenmeyeceğim, kiramı iki tane kiram geçti.
Ne?
Tutarım da ben burada.
Sen hangi arabayla geldin buraya?
Osman arabasına.
O plakayı ver, ona ceza yazacağız biz.
Abi ben deli mi sana plaka vereyim?
Evet, sonunda motorumuzu yıkattık, görüyorsunuz ciciş ciciş. Sadece bir sıkıntı var. Lastikleri de cila sürmüş arkadaşlar sağ olsun. Bu akşam daha bir temkinli, dikkatli yavaş yavaş gideceğiz.
Full ekipman yeşil yelek görünce çevirmiyor arkadaşlar. Diyorlar ki bu kaçarı temiz, her şeye uyuyor. Devam etsin kardeşim diyorlar. Geç geç geç. NC750X 2021 modeldi galiba. Yakında bunun incelemesini, kullanıcı deneyimini çekeceğiz kısmetse. Şu işlerden bir fırsat bulabilsek. Ha, kendisi de geliyor burada. Görüşürüz kanka. Eyvallah. %75 trafik varmış. Arabayla gidenler düşünsün. <laughs> Oo, görüyorsunuz işte. Zamanında doğru düzgün muhafaza etmez sonları yüklerken böyle olur. Allah korusun ya arkasından bir motorcu gelse, önüne düşse, bir şeyler olsa. Senin 10 dakika yüklemeye, bağlamaya uğraşmayacaksın diye kendine aklınca kazandıracağın 10 dakika için birilerinin hayatını tehlikeye atıyorsun. Malını, canını tehlikeye atıyorsun. Sorsan AB ekmek parası. Ne ekmek parası da? Başkasının canını, malını, mülkünü riske ederek ekmek parası mı olurmuş? Haydi iyi akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın ha.